Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. dokuz Aralık iki bin yirmi üç saatlerimiz on altı sıfır sıfır. Bir haftayı bitirdik diyebiliriz. Genel itibariyle cumartesi günündeyiz. Kimisi için tatil, kimisi için bir çalışan gün. Bugün itibariyle baktığımız zaman geçtiğimiz haftayı nasıl kapattık ve bu hafta özellikle bugün itibariyle nasıl kapatıyoruz ve önümüzdeki hafta bizi hangi ekonomik gelişmeler ve nasıl bir fiyatlama bekliyor piyasada, bunları değerlendireceğiz. Genel itibariyle dolar T L, euro T L, sterlin T L, gram altın, gram gümüş, ons gümüş ve onsu değerlendirdikten sonra tabii ki genel ürün ve varlıkların değerlendirmesini yapıp borsamız kripto paraları değerlendirmiş oluyor olacağız. Şöyle söyleyelim, bu hafta içerisinde tarım dışı istihdam verisini bekliyorduk. Önemli veri olarak Cuma günü açıklandı. Beklentinin üzerinde bir veri gelmesiyle beraber gram altın, ons altın olumsuz etkilendi. Ons altın iki bin yetmiş seviyelerinden zaten iki bin otuzlara kadar gevşediğini görmüştük ve iki bin beşlere kadar gevşeyen bir ons altın gördük. Bu genel ons altın tarafında biz alım fırsatı ver-, verdi diyebiliriz. Çünkü ons altındaki beklentiler önümüzdeki sene itibariyle sürekli tüm videolarda tekrarlıyoruz ama iki bin yüz elli iki bin üç yüz bandına geliyor olması. E, bu arada e, sözü hemen bir keseyim. E, bir beğeni ve yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum yapan elleriniz dert görmesin. İki, ekranı değiştirdim. Beyaz ekran yaptım. E, beğenip beğenmediğiniz yorumlar kısmından yazabilirseniz ben sevinirim arkadaşlar ve ona göre de bundan sonra tekrardan bir siyah ekrana mı dönelim? Farklı bir ekrana dönüş mü yapalım? Onların da değerlendirmesinde bulunurum. E, destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olurlarsa sevindirmiş beni olurlar. Ons altın için iki bin beş seviyesi yatay seyir olduğunu söyleyebiliriz. Burada bin dokuz yüz seksenler bir ihtimal görebilme ihtimalimiz var. Önümüzdeki hafta çünkü bekleyen bize önemli bomba veriler var. Bomba açıklamalar var. Amerika tarafından gelecek açıklamalar bunlar. Bunları değerlendireceğiz ve özellikle gram altın tarafında da bir alım fırsatı yine tekrardan ons bazında gelebilir. Fakat dolar T L tarafında gelebileceğini düşünmüyorum. Yatay seyirde olabileceğini en fazla yirmi T L otuz T L gibi rakamlarda yine alım fırsatı olabilir. Oransal olarak arkadaşlar bu rakamlar yüzde bire yüzde ikiye eşit. Hani siz düştü diyorsunuz, çok fazla düştü diyebilecek, diyebileceğimiz oranlar değil. yüzde birlik yüzde ikilik oranlar. Evet, fırsat verdiğim ufak miktarda fırsat verme ihtimali var. Bu ihtimale karşı ama bu noktalardan dolmamak da ayrı bir konu. Yani en azından onda iki onda üç alırım. Kademeli bir şekilde alış sağlarım ve düştüğü noktalardan tekrardan onda bir onda iki ekleyerek yoluma devam ederim. Eğer alacak insanlar, yatırım yapacak kişiler için söyleyebilirim bunu. Ve e, özellikle önümüzdeki hafta bizi ne gibi gelişmeler bekliyor onları söyleyelim aslında. Salı günü ayın on ikisine geliyor arkadaşlar. on ikisinde e, Amerika tarafından enflasyon verisi açıklanacak. Çekirdek tüketici fiyat endeksi ve e, tabii ki tüketici fiyat enflasyonu açıklanacak. Manşet enflasyonu açıklanacak. Burada yüzde üç nokta iki önceki yüzde üç nokta bir beklenti, muhtemelen beklenti dışında gelebilecek bir enflasyon görebiliriz ki bu artık aslına bakıldığında altını onsu hareketlendirecek bir veri olacaktır. Ki ondan sonraki gün üretici fiyat endeksi açıklanıp, üfe açıklanıp e, ve akabinde de faiz açıklaması gerçekleşecek F E D tarafından. E, F E D ayın on üçünde faiz açıklamasını gerçekleştirecek ve genel itibariyle anket sonuçlarında şu an sabit tutma yönünde F E D tarafın bir açıklama yapacağı düşünülüyor. yüzde doksan yedi nokta bir Faizi sabit tutma yüzde iki nokta dokuzda arkadaşlar, yüzde üçe yakında indirim olabilecek yönünde. İndirim şu an için ben geçtiğimiz dönemlerde beklediğimi söylemiştim. İndirim bekliyorum, opsiyonum var. Fakat tabii ki petroldeki bu yükselişi beklemiyorduk. Petroldeki yükseliş enflasyonun tekrardan, e, ortaya çıkmasına sebep olmuştu ve bu bağlamda da şu an faiz indirimi bir iki ay daha ertelendi gibi duruyor. Faiz indirimi maksimum Mart'a kadarki süreçte bir faiz indirimi gerçekleşebilir. F E D tarafında beklentiler bu yönde. Bu hafta altın için çok çok önemli bir hafta. Altın, gümüş için, kripto tarafı için çok çok önemli bir hafta. Pazartesiden itibaren fiyatlamalar gerçekleşebilir. Yukarı yönlü bir fiyatlama gerçekleşebilir. Bu nedenle alımlarımızı en azından kademeli bir şekilde başlatmamızda yatırım tavsiyesi olmamakla beraber alacak olan kişilerin ve borcu olan alma, alması gereken kişilerin başlatmasında fayda var diyebilirim. Genel itibariyle görüşüm bu yönde. Ki altın tarafındaki, gümüş tarafındaki yükselişlerin, e, şu an bu hafta itibariyle yatay ve durağan döneme geçtiğini ve önümüzdeki hafta itibar-, itibariyle de devam edebileceği düşüncesi içerisindeyim. Ons gümüş yirmi üç seviyelerinden yoluna devam ediyor. Orada yirmi üç elli yirmi dört bandına oturabilecek bir ons altın, yirmi beşleri artık özellikle zorlayabilecek bir ons gümüş bekleniyor. E, ve gram gümüşte yirmi iki sıfır yirmi seviyelerinde, yirmi iki seviyelerinde, burada da en azından yirmi iki buçuk yirmi üç rakamları artık ucuz kalmış ve yirmi beşleri zorlayabilecek bir gram gümüş görebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Gram gümüşte de bir gevşeme var. Gram altında da ufak bir gevşeme oldu. Bu hafta içerisinde özellikle gram altındaki otuz kırk lira civarındaydı. Çok çok bir büyük rakamlar değil. Fakat bir fırsat, e, ben çok çok dolar T L vereceğini düşünmüyorum dolar T L'den dolayı. Fakat otuz lira kırk lira civarında bir, e, fırsat verdiğinde söyleyebiliriz. Dolar T L'ye baktığımız zaman dolar T L beklentimiz üzerinde hareket etti. yirmi dokuz yüz bandında hareket edebilecek bir dolar T L bekliyorduk serbest piyasada ve şu an itibariyle yirmi dokuz sıfır doksan serbest piyasada işlem gören bir dolar T L var. yirmi dokuz yüz yirmi dokuz iki yüz T L civarında fiyatlanabilecek bir dolar T L düşünüyorum. Ee, genel itibariyle isteriz ki dolar T L'deki tabii ki bir düşüş olsun. E, fakat, e, dolar T L'de yatay seyir, yatay yükseliş seyir devam edebileceğini düşünüyorum. Bu nedenle özellikle dolar borcu olanların kısa vadede dolar borcunu ödemesinde fayda olabileceği düşüncesi içerisindeyim. Euro T L'de benzer bir durum, bir fırsat geldi. otuz bir altı yüz elli, otuz bir yedi yüz civarlarından otuz bir otuz üçlere kadar gevşemiş paritenin bakıldığı zaman bir sıfır yedi elli seviyesine kadar geldiğini görebiliyoruz. Burada Euro dolar paritesinin bir on iki seviyesine kadar tekrardan çıkabileceği düşüncesi içerisindeyim. Bu nedenle dolar mı euro mu diyen soranlar için tabii ki euro tercihimi yapmakta fayda olabileceğini söyleyebilirim. Dolar T L'nin, e, genel itibariyle ucuz olduğunu, piyasa koşulları neticesinde ucuz olduğunu tekrarlayarak söylemekte fayda var. Dolara yatırım gerçekleştiriyor muyuz? Fakat yatırım gerçekleştirmiyoruz. Dolar bazlı yatırımlarımızı gerçekleştiriyoruz ki dolar, özellikle dolar endeksinin küresel piyasalarda doksan dokuz ve doksan dokuzun altına sarkabileceğini düşünüyorum. Evet, T L bazında ucuz kalmış, daha fazla değerlenebilir. Fakat enflasyon bazlı ve dolar T L bazlı diğer varlıkların daha fazla değerlenebileceğini düşünüyorum. Bunlar ne olacağını söylediğimiz zaman, sorduğumuz zaman altın, gümüş başta sayıyoruz. Değerli maden sepetimizde platin var, paladyum var, Kobalt var. E, bir kısım gümüşü zaten saymıştık. E, ve genel değerli maden sepetim bunlardan kurulu. Varlık anlamında onun dışında tabii ki kredili konutu daima destekliyoruz. Bu rakamlardan bile kredili konut alabileceğini, eğer kredi verilebilirse değerlendirme yapılabileceği tarafındayız ki önümüzdeki sene enflasyonun yine devam edebileceği düşüncesi içerisindeyiz. Evet, düşüşün olmasıyla beraber varlıkların iki kat üç kat artmayacağını fakat yine enflasyon bazında artışın devam edebileceği düşüncesi içerisindeyim. Burada karıştırdığımız bir durum var. Enflasyon evet çok fazla yükselmeyecek ama enflasyon yükselmeyecek arkadaşlar. Enflasyon ufak ufak yükselişini sürdürüp fiyatlar yükselmeye ufak ufak devam edecek. Yani burada enflasyonla ürün fiyatlarını karıştırmamak gerekiyor. Enflasyon yükselecek derken yani aslında yükselişin çok fazla olmayacağı düşüncesi içerisindeyiz. Fakat fiyatsal, fiyatsal yükselişin devam edebileceğini söylemekte fayda var. Çünkü bunu çok fazla karıştıran arkadaşım var, soran arkadaşım var. Özellikle enflasyonla fiyat artışını, fiyatları karıştırmayalım arkadaşlar. Enflasyon ayrı, fiyat artışı ayrı. Bunun yanı sıra çeyrek altın alış üç bin yüz kırk, satış üç bin yüz seksen, yarım altın altı bin iki yüz doksan dokuz altı bin üç yüz, satış altı bin üç yüz altmış, tam altın on iki bin beş yüz altmış alış, on iki bin altı yüz yetmiş satış, atal arası on iki bin sekiz yüz doksan alış, on üç bin lira satış şeklinde. Burada gün içerisinde sabah saatlerinde, bugün gün içerisinde ilettim. Sabah saatlerinde short videolarımı artık kısa bir video iletiyorum. Piyasadaki fiyatlar, fiyat ekranını yayınlayarak piyasadaki fiyatları iletmeye çalışacağım ki günlük sabahtan haberdar olun. Konuyla, fiyatlarla alakalı bilginiz olsun diye arkadaşlar. Özellikle fiyatları ekleme, eklememi istediğiniz ürünler olursa, bu ürünün de ben fiyatını sabah saatlerinde öğrenmek istiyorum dediğiniz olursa onları da fiyat ekranıma ekleyerek size iletmeye çalışırım. Gelelim borsamıza. Borsamız yatay seyirden olduğunu söylemiştik. sekiz bin altındaki süreç birazcık negatif fakat sekiz bin üzerinde durduğumuz sürece pozitif süreçte olduğumuzu söylemiştik. Kısa vadede yedi bin dört yüzler belki gelme ihtimalinin olabileceği ama fakat bu, e, özellikle orta ve uzun vadeciler için fırsat olabileceği fiyatları olduğunu düşünüyorum. Burada eklemeler yapabileceğimizi düşüncesi içerisindeyim. Eklemeleri ne yönde yapıyoruz? Özellikle enerji şirketleri başta olmak üzere sepetimizde daha çok büyük çapta BIST yüz içerisindeki kıymetli şirketlerden ekleme gerçekleştiriyoruz. Enerjisa, Tüpraş, Coca-Cola, Turkcell, Ford gibi özellikle BIST yüz içerisindeki kıymetli şirketler, e, ve başı çeken, kıymetli anlamında başı çeken şirketlerde tercih ediyoruz. Düşüşlerde özellikle ekleme yaptığımız, baktığımız zaman son kısa vadede Kozal, Hektaş, e, Alarko Holding, e, gibi şirketlerde ekleme gerçekleştiriyoruz. Düşüşlerde fırsat olarak görebiliyoruz. Şirket bazlı Türk Hava Yolları, Smart Güneş, Astor, Çimsa yine benzer olarak iletebileceklerimin arasında. Türk Hava Yolları, yani Türk Hava Yolları özellikle yani, e, zirvesinden uzak şirketler anlamında da ekleme yaptıklarım arasında sayabiliriz. E, on dolar gibi bir fiyatlara daha erişmemiş bir Türk Hava Yolları benim düşüncemde ucuz kalmış bir Türk, Türk Hava Yolları diyebilirim. Genel görüşüm bu yönde. E, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber borsamız için de iletebileceklerim orta ve uzun vadede dokuz bin ve on iki bin hedefimin devam ediyor olması.
Bitcoin tarafında kırk dört bin dolarlar Bitcoin'e artık dayanmış vaziyette Bitcoin kırk dört bin dolarlara. Burada kırk yedi bin kırk sekiz bin dolarlar zorlanabilir. Fakat altta da bizi otuz sekiz bin sekiz yüz otuz sekiz bin yedi yüz kademeleri var. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Bu nedenle Bitcoin tarafında kademeli ekleme ve aynı zamanda altcoin tarafında da kademe eklemeler bize daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Burada nelerde ekleme gerçekleştiriyorum? Bitcoin, Ethereum ağırlıklı, Ripple ağırlıklı, Doge ağırlıklı, Sol ağırlıklı ve aynı zamanda A D A ağırlıklı devam ediyorum. Fakat yan özellikle devam ettiğim AVAX, e, Waves, Tron, Link, Neo, Shiba, Litecoin, Universe, e, Gala, Star Atlas, Filecoin, Aptos, bunlardan da eklememe devam ediyorum. Eklemeyi ufak ufak eklemeye devam ediyorum. Eğer sepetimde hiç yoksa da onda iki varlıkla kurabileceğini de iletiyorum. E, nereden alıyorum? Paribu, Binance'tan alımlarımı gerçekleştiriyorum. Sandbox, e, Mana e, ve Amerika borsaları tarafında da sorularınız oluyordu. Hemen aklıma gelmişken Midas tarafında eklemeler gerçekleştiriyorum. Orada onu söyleyeyim özellikle. E O S, Neo yine sayabileceğim, Gala saymıştım. Bunlar sepetimde olan kriptolar diyebilirim. Bunlardan eklemeler özellikle düştüğü noktalarda gerçekleştiriyorum. Kripto tarafında da negatif olmadığımızı söylemek isterim. Özellikle videolarımı artık bundan sonra kısa tutmaya çalışacağım. Sorularınız olursa sorularınıza göre videolarımı hazırlamaya çalışacağım ki arkadaşlar daha çok size faydalı olayım, daha çok size yardımcı olayım. Elimden geldiğince size yardımcı olabilmek adına videolarımı iletiyorum ve beğeniyorsanız beğenmeleriniz, yorumlara, yorumlarınızı yazmanız, sorularınızı yazmanız benim için çok kıymetli. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarın e, yine video iletmeye çalışacağım ama elimden geldiğince aileme de vakit ayırmaya çalışıyorum arkadaşlar. E, kalan sürede de yine size de daha fazla video iletmek, daha fazla bilgi iletmek adına e, bilgi toplamaya ve ona göre de size paylaşmaya çalışıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Ee, yarın olmasa da pazartesi görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese sağlıklı, bereketli, bol kazançlar.